Bir, iki kırmıyorum. dört, beş, altı.
Geri gitmemeye kararlıyım. Gözlerimizden aralıyım. Seni gördüm yaralıyım. Bu gece zararlıyım. Geri gitmeme.
Adı Bahtiyar, suçu salmakmış, verdiğim kadar.
Lan onun bunun çocuğu. Ben de Türk'üm. Ha, asker masker değilim ama devletim bir dara düştüğü zaman
Geri zekalı. Sen manyak mısın lan?
Arka koltukta sakso. Benimki ben, seninkisi Daihatsu.
Deep web'e girmişsin. Senin anneni sikeyim.
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sanki.
Ha? Beni sevmiyorsan o zaman siktir o git benim sayfamdan amına koyayım ya. Sen git bir başka bir sayfaya git ya.